Merhaba değerli izleyenler, önemli gelişmeler yaşanıyor dünyadan, Kürdistan'da bakalım neler oldu, neler yaşandı. Evet, özellikle Rojava üzerinde çok çeşitli oyunlar oynanıyor. Rojava üzerinde oynanan oyunlara bakmak gerekiyor çünkü gerçekten de önemli planlar, önemli gelişmeler yaşanıyor. Özellikle Türk devletinin son birkaç gün içerisindeki planları deşifre olmaya başladı. Ciddi iddialar var değerli izleyenler, özellikle Rojava üzerinde. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri çok ciddi bir sevkiyat yeniden yaptı Orta Doğu'ya, Orta Doğu'daki üslerini inanılmaz derecede güçlendirmeye başladı. Bombardıman uçaklarını göndereceğini duyurdu Pentagon dün değerli izleyenler. Öyle gelişmeler yaşanıyor ki bir yandan Türkiye'nin de komplo teorileri gündemde. Evet, birkaç gündür Türkiye televizyonlarında mutlaka denk gelmişsinizdir. Acaba Suriye ile Türkiye birlikte P K K'ye karşı, Rojava'daki güçlere karşı savaşabilirler mi? Ya da Orta Doğu'da gelişecek bir savaşta Suriye ile Türkiye gücünü birleştirebilir mi diye tartışmalar yaratılıyordu. Bugün Dışişleri Bakanı Hakan Fidan önemli açıklamalarda bulundu. Dedi ki yani Esad'ın anlaşıldığı kadarıyla Esad'ın şu ana kadar bir çözüm gücü yok, durumu yok diye bir açıklama yaptı. Bu da şu anlama geliyor. Son birkaç gün içerisinde Türkiye'nin bu senaryo içerisinde, yani Rojava'ya saldırma senaryosunu birazdan anlatacağım size. Bu senaryo içerisinde e, Suriye'de yer almasını istemiş. Günlerdir bu görüşmeler devam ediyor arka planda ve anlaşılan Erdoğan'ın müjde olarak adlandırdığı değerli izleyenler, Erdoğan'ın müjde olarak adlandırdığı şey de buydu. Bugün Dışişleri Bakanı Hakan Fidan müjdenin olmadığını, yani Erdoğan'ın müjde olarak açıkladığı aslında Suriye ile Esad'la bir görüşme gerçekleşmesi ve Suriye ile birlikte oradaki Kürt güçlerine karşı Y P G, K S D, Demokrat Suriye güçlerine karşı ortak bir operasyonda birlikte mücadele gibi bir plan, bir senaryo vardı. Erdoğan'ın aslında müjde olarak açıkladığı buydu. Şimdi bugün Hakan Fidan o müjdenin gerçekleştirilemediğini duyurdu resmen ve Esad'ı suçlamaya başladı. Dedi ki Esad'ın bir çözüm şeyi yok, çözüm gücü yok şu anda. O yattı. Fakat Türkiye'nin planına biraz değinmek gerekiyor. Birkaç gündür bu dillendiriliyor aslında. Türkiye özellikle Ankara'daki eylemden sonra biliyorsunuz bahane ile Rojava kentlerinin büyük bir bölümünü bombalamıştı. Sivil yerleşim alanlarını bombalamıştı ve ardından Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Ebdi'den de ciddi bir tepki gelmişti. Eğer sizin saldırılarınız bu şekilde devam ederse biz de daha sert karşılık verme durumunda kalacağız diye açıklamalarda bulunmuş. Yine kamuoyuna, bütün koalisyon güçlerine çağrı yapmıştı. Tam bu noktada değerli izleyenler, Türkiye bir plan arayışına girdi. Yani onlara göre bir gerekçe yaratma peşine girdi ve son günlerde tartışma konusu olan çok ciddi iddialar var. O iddialardan bir tanesi de Türkiye kendi işgal ettiği Afrin, Serêkaniyê, Girê Spî gibi bölgelerden çeteler aracılığıyla Türkiye'ye bir saldırı gerçekleştirilecek ve o saldırının Y P G tarafından yapıldığı süsü verilecek. Bütün Türkiye kamuoyu bu konuda aydınlatılacak. Her şey hazırlanmış, proje hazırlanmış, saldırının nereye nasıl yapılacağı noktasında senaryo hazırlanmış ve bunun startını vermek için bazı güçlerle görüşme durumu var. İşte onlardan biri Esad'la yapılan görüşme boşa çıktı. İran'ın özellikle Tel Temir bölgesinden çekilmeye başlamasından sonra Türkiye ile İran arasında Türkiye'ye bağlı paramiliter güçlerin oraya yerleştirilmesi pazarlığı devam ediyor. Rusya'nın bu konuda kısmen Türk devletine bir onay verdiği söyleniyor. Kısmen diyorum.
Türk devletine bir Rojava'ya saldırı noktasında bir yeşil ışık yaktığı konuşuluyor bu e, senaryo içerisinde. Fakat Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili özellikle seçimlerin gündeminde olduğu bugünlerde Amerika'da bir e, muhataplık söz konusu. Yani şu anda Türkiye Amerika ile oturup masaya oturup bu konuyu detaylı bir şekilde konuşacak zamanı ve şeyi bulamıyor, muhatap bulamadığı için Amerika Birleşik Devletleri'nden şu anda seçim atmosferi olduğundan dolayı da Türkiye ile herhangi bir pazarlık ya da görüşme konusunun olmadığı söyleniyor. Şimdi tam bu tam bu esnada Türkiye bu kez o ikinci senaryoyu devreye sokuyor ve özellikle bu bir plan var. Plan üzerinde yani Türkiye tarafına, topraklarına yapılan bir saldırı, yapılacak bir saldırı ve o saldırının tamamen basın tarafından, Y P G tarafından yapıldığı basına yansıtılacak. Burada Birleşmiş Milletler'in e, düzeyinde, o, o düzeyde de girişimlerde bulunduktan sonra da bir saldırı düzenlenecek. Plan bu. İkinci plan ise sözüm ona Y P G'nin Türkiye içerisinde bir çetelere bir, bir eylem, bir saldırı yaptırılıp bunu da yine Y P G tarafından yapıldığı süsü verilecek ya görüntüsü verilecek ve bu konuda da kendince efendim biz işte bu yüzden Rojava'ya saldırıyoruz bahanesi uydurularak Rojava'ya bir saldırı planlanıyor değerli izleyenler. Aslında baktığınız zaman bütün senaryo bu ve bu senaryo üzerinde günlerde çalışılıyor. Aslında Ankara eyleminden önce bu senaryonun masada olduğu konuşuluyor. Fakat Ankara'daki o eylemden sonra özellikle Türk devleti buna resmen start verdi ve şu andaki çalışmalar tamamen bu yönde. Özellikle Türk televizyonlarına baktığınız zaman tartışma şu: Rojava'nın belirli bölümleri işgal edilmiş, işte Efrin, Serekani, Girê Spî, fakat bunlar yetersiz deniyor. Yani diyorlar ki biz sınırlarımız boyunca, Erdoğan'ın dediği o güney sınırları boyunca otuz beş kırk kilometreye kadar bir derinlikte bir koridor açmaya çalışıyorlar. E, ve oraya da tabii ki Arapları getirip yerleştirecekler. Diğer işgal ettikleri yerler gibi. Asıl proje şu anda bu. Türkiye'de barış görüşmeleri, efendim çözüm sürecinin gündeme getirilmesinin arkasındaki sebep de bu olduğu düşünülüyor. Çünkü siz bir yandan çözüm süreci ya da barış sürecinden bahsediyorsunuz. Öte taraftan siz operasyonlarınıza devam ediyorsunuz, saldırılarınıza devam ediyorsunuz ve her geçen gün Türkiye içerisindeki faşizan saldırılara da bir yenisini ekliyorsunuz. İşte kayyumlar atıyorsunuz. Hatta C H P'ye yönelmiş durumda. Dolayısıyla bir Ekim'de başlayan o merhabalaşmadan sonra Türkiye'de herkes şeyi bekledi. İşte bir hava değişikliği var. Efendim bir barış süreci olabilir diye. Bu konuda Kürt tarafı da açıklamalar yaptı. Sayın Öcalan'la yapılan en son görüşmede de Sayın Öcalan bu konuda hazır olduğunu dile getirmişti. Fakat Türk tarafı şeye düştü. Yani dedi ki biz nasıl olsa Sayın Öcalan'ı devreye soksak bile buna Kürt hareketi yok diyecek. O yüzden biz bir öne sürelim. Ondan sonra yine yapacağımızı yaparız diye. Fakat tam tersine bir şey geldi. Bir tepki geldi. Yani Kürt hareketi, Kürt Özgürlük Hareketi en üst düzeyde Öcalan ne diyorsa o anlamına gelen bir açıklamayla bu işi taraf olduğunu, muhatabının kim olduğunu net olarak ortaya koydu. Yine DEM Parti'ye baktığımız zaman oradaki açıklamalar da nettir aslında. Fakat net olmayan devletin ya da hükümetin ortaya attığı bu sürece ilişkin Giden yol. Yani bu yolda elbette ki engellemeler vardır ve bu engellemelerin büyük bir kısmı da devlet içerisinde, yine A K P M H P faşist iktidarı içerisinde yerleşmiş o güruhun engel olması. Dolayısıyla bu hafta yani salı günü ve çarşamba günleri aslında bir dönüm noktası da olacaktır bir anlamda. Erdoğan'ın o müjde dediği şey acaba Esad'ın reddetmesinden sonra tamamen ortadan kalktı mı? Saldırı müjdesi verecekti çünkü Kürtlere, herhalde Kürtlerle barış e, yaptığı zaman Erdoğan bunu müjde olarak açıklamayacak. Bunu biz biliyoruz. Dolayısıyla bu salı günü ya Türk devleti artık ya Orta Doğu'da yeni gelişmeler olacak. Biz Kürtlerle birlikte eğer gerçekten bir birliktelik sağlayamazsak başka aktörler devreye girecek ve biz Orta Doğu'da tamamen yalnızlaşacağız şeyi de gündeme gelebilir. Yani çünkü Orta Doğu'da hakikaten de İsrail ile İran arasında çok ciddi anlamda bir savaş gündemde. Çünkü iki taraf da dünden beri tehdit ediyor, vuracağız diyor. İsrail diyor ki ben İran'ı vuracağım diyor. Nükleer tesislerin tamamını yok edeceğim diyor. İran da diyor ki efendim ben de o zaman seni yok edeceğim diyor. Karşılıklı bir yok etme şeyi var şu anda. O yüzden Amerika Birleşik Devletleri büyük bir yığınak yapmaya başladı. Büyük bombardıman uçaklarını Orta Doğu'ya yerleştirmeye başladı. Kendi Orta Doğu'daki bütün üslerini güçlendirmeye başladı. Yeni hava savunma sistemlerini yerleştirmeye başladı. Bütün bu gelişmelerle birlikte Kürtler Orta Doğu'da bir güç olduğunu ispatladılar. Bir büyük bir güven veriyorlar oradaki müttefiklerine ve dolayısıyla Türkiye'de bundan faydalanmak istiyor. Yani diyor ki biz Kürtleri bu şekilde dışlayarak, Kürtleri bu şekilde işte sürekli savaş, savaş, savaş bu şekilde biz yalnızlaşıyoruz diyorlar ki öyle bir adım atma niyetleri de var. Fakat öte taraftan bir yandan barışı konuşup bir yandan da Kürtlerin bütün kazanımlarını yok etme son şanslarını belki de deneme gibi bir hamlelerde de şu anda bulunuyorlar. E, Rojava'ya saldırı da son bir hamleydi. Onu da söyleyeyim ben. Güney Kürdistan'a saldırı her gün saldırı yapılıyor. Kendi içerisindeki siyasi baskılar e, zaten her gün gündemde. Dolayısıyla Türkiye şu anda çok zor durumda. Ne yapacağını bilmiyor. Orta Doğu'da kime nasıl yaklaşacağını bilmiyor. Yaptığı e, siyasetin iki yüzlülüğünün zararlarını da görmeye başladı. Yani net değil. Hiçbir e, ülkeye karşı, oradaki hiçbir Kürt'e karşı da net ve dürüst olmadığından dolayı da kaybediyor. Dolayısıyla bu kayıplarını örtmek için yeni bir şeyler arayışında, bunu da yapamıyor, beceremiyor. Kendi iç kamuoyunu da yönlendiremiyor. Dolayısıyla böylesi bir çıkmaz içerisinde sanırsam Orta Doğu'daki yeni bir gelişmede eğer Kürtler bu konuda iyi örgütlü davranırlarsa belki de en kazançlı Kürtler çıkacaktır diye düşünüyorum. Neyse, akşam görüşürüz arkadaşlar. Canlı yayında Adem Karacoban kanalında önemli gelişmeler yaşanıyor. Gün içerisindeki diğer gelişmelerle birlikte akşam yirmide Avrupa saatiyle, yirmi ikide Kürdistan saatiyle YouTube'da Adem Karacoban kanalında görüşmek üzere o zaman.